Canım takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben soracak olursanız da oldukça iyiyim canlarım. Ekim ayındayız. Allah nasip etti. Masamıza geldik. Ekim ayında eğer yağmurlar olmadığı sürece yine de böyle bahçemizden çekimler yapacağız sizlere. Bugün canım takipçilerim begonvil çeliklerinden köklendirme nasıl oluyor, nasıl begonvil çeliklerimizi nasıl ekiyoruz, onları göstereceğim. En zor tutan çiçeklerden biridir begonviller. Ben şimdi begonvilimden böyle çelikler aldım geldim. Bunların Allah nasip ederse ekimini göstereceğiz. Geçen yılda canım takipçilerim tam bu mevsimdeydi zannedersem, bu ayda. Yine begonvil çelikleri yapmıştık. Çok güzel onlardan begonviller yetiştirdik. Birçok arkadaşlarımız var. İşte begonvil çelikleri teyzeciğim tutturamıyoruz diyorlar. Onlara işte güzel güzel nasıl begonvil çeliklerini köklendirebiliyoruz. Onların videosunu çekeceğiz nasip olursa. En zor köklenen çiçeklerden biridir begonviller. Şimdi biz şimdi bugün yapacağımız işlemde böyle kalın olan, daha böyle çalımsı, çalı gibi olan begonvil çeliklerinden ekim yapacağız. Tabii bu uç kısımlarını değerlendirmeyecek miyiz? Ama bu işlemde bu uç kısımları çok başarılı olmuyor canım takipçilerim. Bu uçlar için ayrı bir işlem uygulayacağız. Ama şimdi böyle uçlarını ayırayım. Çok körpe olan yerlerini ayrı bir işlemle bu videodan sonra onlar için de tekrar farklı sırf perlitte ya da sırf toprakta ya da perlitle karıştırılmış toprakta ayrı bir şekilde onları sera şeklinde üretim yapacağız uç kısımlarını. Bugün bu yapacağımız işlemde bu uç kısımları çok zor köklenir canlarım. Şimdi bakın bu çalı gibi olan begonvilimizin yapraklarını budadık. Bu yapraklarını kestik canlarım bunların. Şimdi oldukça çok gözleri var. Bu her gözlerden bunun yarıya kadarını toprağımızın içine koyacağız. Yarısı üstte kalacak canım takipçilerim. Bunları budadığımız zaman da bu şekilde sakın tersine ekmeyin. Çelikleriniz köklenmez. Şimdi bu şekil düz bir şekilde böyle koyalım. Ben böyle biraz kalın olan, mesela bakın burası yeşil yere uç kısmı, burası daha biraz odunsu. Şuradan kesiyoruz.
Bakın. Yine böyle düz şekilde bıraktık. Bunun da yine böyle biraz daha odunsu kısmını aldık. Bunları bu şekilde budadık canlarım. Şimdi ben size kameramı yaklaştıracağım. Şimdi çeliklerimi hazırlıyorum canlarım. Sonra toprağını anlatacağım sizlere. Bakın çelikler yaptım ama halen üzerlerinde çiçekleri var canlarım. Begonvillerin çeliklerini hazırladım. Bakın altlarını düz bir şekilde kestim. Yanda kesebilirsiniz. Biraz şöyle sadece üstündeki kabuğunu bir bu yandan, bir de bakın böyle bu yandan. Bakın sadece bu kadar alıyoruz. Bakın bu işlemi yapmasanız da olur. Bu sadece biraz daha köklenmesini çabuklaştırmak için canlarım. İki tarafından sadece bu kadar. Kesinlikle iç ağaç böyle odunsu kısma dokunmuyoruz. Sadece üst kabuğunu sıyırıyoruz. Dilerseniz bu şekilde yan kesersiniz. Bunu da yan keselim. Şimdi çeliklerimizi yaptık, hazırladık. Toprağımıza gelince toprağımız yarısı hazır satılan torf. Hazır aldım, bazıdan hazır toprak almıştım. O hazır toprağımın içine yarı yarıya perlit kattım canlarım. Daha önce yaptığım begonvil çelik videosunda sırf Hindistan cevizi torfuna ekmiştik. Hindistan cevizi torfunuz varsa Hindistan cevizi torfuna da ekebilirsiniz. Çok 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 başarılı. Köklenmeyi çok fazla teşvik ediyor. Hızlı köklenme yapıyor Hindistan cevizi torfunda. Bu da başarılı bir yöntem. Şimdi herkesin evinde Hindistan cevizi torfu yok. O yüzden bugün farklı ekmek istedim. Bu şekilde de ekiyoruz. Biliyorsunuz ben oldukça çok çelikler yapıyorum. Oldukça çok çelikler ekiyorum. O yüzden her çeşidini ekiyorum canlarım. Burada yarı yarıya toprak, yarısı hazır torf, yarısı perlit var canım takipçilerim. Perlit de suladığınız zaman suyu emiyor ve toprağın nemli tutmaya faydası oluyor. Bu çeliklerde de canım takipçilerim hem köklenmeye faydası var. Bu çeliklerde de nemli toprak olursa oldukça başarılı oluyor. Şimdi canlarım bakın birer tanesini. Şimdi burada begonvillerin yaprak aralıkları oldukça sık. Hani bazı çeliklerde dört göz olsun diyoruz. Bunlar da çok önemli değil. Bunların çünkü şeyleri çok sık. Yaprak aralıkları, göz aralıkları çok sık olduğu için böyle bir çelik de oldukça çok göz oluyor. Şimdi bunun yarısını şöyle göz kararı bakıyoruz. Yarısını toprağımızın içine ekiyoruz. Ondan sonra Bolca güzel sıkıştırıyoruz. Bunu sırf toprağa da ekebilirsiniz. Ama perlitle karışık olduğu zaman daha da çabuk olacaktır köklenmesi. Bakın yine böyle bir çeliğimiz var. Yine bu çeliğimizin yarısını toprağın içine koyduk, yarısını dışarıda bıraktık. Bakın. Hafiften uç kısmını yaraladık. Hafiften üst kabuğunu yaraladık. Daha hızlı köklensin diye. Kesinlikle böyle ekerken bir anda dalıp böyle avucunuzu ters çevirmeyin. Begonvil çelikleriniz köklenmez canlarım. Şimdi bunları oldukça güzel begonvil çeliklerimizi ektik. Bunları hiçbir şekilde toprağını kurutmayacağız canlarım. Eğer toprağını kurutursak köklenmeyeceklerdir. Zaten zor köklenen bir çiçektir. Biliyorsunuz ki yüzlerce çiçek var. Birçok çiçek çeşitleri paylaşıyorum. Özellikle de hepsini kendim üretiyorum. Görüyorsunuz. Çoğaltıyorum, köklendiriyorum. Hiçbir zaman için hazır aldığım bir hormon tozundan çelik ekmedim. Ya da işte çiçek köklendirmedim. Şöyle alabilirim. Bu almayacağım anlamına gelmez ama herkes hormona ulaşamıyor canlarım. Hangimizin evinde, kaç kişinin evinde hormon var? Tabii ki olanlar çoktur ama olmayan çok daha fazla. Hormonlu suda beklettiğinizde ya da bunun sapını hormona buladığınızda bu çeliğin tutma ihtimali %90'dır. Yani çok çok yükselir tutma ihtimali ama böyle %75'tir. Ben de alırım hormonu, bularım. 10 gün sonra bak çok güzel tuttu diye 10-15 gün sonra gösteririm. Ama önemli olan buna ulaşamayanlar nasıl yapacak, hormonu olmayanlar bu şekilde ekecekler. Ben de bu şekilde ekmeği göstermeyi tercih ediyorum. Hormonla yetiştirmek çok kolaydır. Alırsınız hormonu, işte 30-40 lira verirsiniz, alırsınız. Hormona batırdığınızda, ektiğinizde zaten tutuyor. Onu herkes tutturabilir. Önemli olan canlarım, siz hormona ulaşamayanlar bu şekilde ekiyor. Onlara nasıl ekileceğini gösterebilmek. Bir tanelerim şimdi hormonsuz şekilde bunları ektik. Bunu ekerken bal ve tarçına da yapabilirsiniz. Hormon tozu kadar çok faydalı olmaz. Ama bal ve tarçın da yine köklendirmeyi teşvik ediyor canlarım. Bu şekilde çeliklerimizi ektik. Allah nasip kısmet ederse toprağını hiç kurutmayacağız. Bunun bu şekilde yaptık. Buna seraya gerek duymuyoruz. Ama şimdi bundan sonra çekeceğim videoyu seralı şekilde yetiştireceğiz. Siz de dilerseniz alt kalın kısımlarını bu şekilde yaparsınız. Bunu şimdi bugün paylaşacağım. Yarınki videom farklı bir video olacak. Yine begonvil çeliklerinden nasıl begonvil ekiyoruz ayrı bir şey olacak. Şimdi canlarım, can suyunu da verelim çiçeklerimizin.
Canlarım, begonvillerimizi ektik. Allah sağlıcakla köklenip büyümeyi nasip etsin. Şimdi can suyunu da verelim. Canım takipçilerim, biliyorsunuz videonun başında dedim, begonvil en zor köklenen çiçeklerdendir. O yüzden hemen böyle çok çabuk köklenmeyecekler. Birkaç ay zaman alacaktır. Önemli olan bunları kesinlikle kurutmamanız. Çok fazla soğuk havalarda dışarıda bırakırsanız yine köklenmezler. Havalar serinlemeye başladığında bu begonvillerimizi içeri alacağız. İçeriye korunmaya alacağız. Dışarıda bırakırsak yine de köklenmezler. Normal şartlarda da büyük bir begonvilimizi, yani ılıman sahil kenarlarınızda değilseniz ve Akdeniz bölgesinde değilseniz, diğer bölgelerde de çok fazla dışarıda yaşamıyorlar. Soğuk olan, don olan iklimlerde mutlaka hava sıcaklığı 5 dereceye düştüğünde içeriye korumaya alıyoruz normal begonvillerimizi. O yüzden bu çeliklerimiz de çok fazla dışarıda hava ısısı 10 dereceye falan düşmeye başladığında bunları içeriye alacağız. Hava sıcaklığı 5 dereceye geldikten sonra bunlar dışarıda kalırsa zaten begonvil çeliklerinizi kaybetmiş sayarsınız. Çok fazla havalar soğumaya başladığında içeriye alacağız korumaya. Allah nasip kısmet ederse 2-2,5 ay içinde de bunlara gerçek saksılarına geçiririz. Köklenmiş olurlar. Tabi bunların içinden birkaç tane de fire vereceğimizi asla unutmayalım. Biz güzel olmasını hedefliyoruz. Toprağını kurutmayacağız. Toprak kurumaya yakın hep nemli tutacağız. 4-5 günde veya haftada birer kere sularız. Allah nasip ederse çeliklerimiz güzel olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.